Bir hayat yaşayan, fazla yırtamamış, ailesiyle beraber, anne babasıyla beraber ve kız kardeşiyle beraber yaşayan bir karakter. Babasının ölümüyle beraber bütün görüşmediği, reddettiği aslında biraz sıra dışı olan bütün akrabalar eve geliyor tabii ki ve aslında cenazeyi köye gömmek istiyorlar. Murat da buna karşı çıkıyor ve sonrasında cenaze kayboluyor. Ondan sonra Murat'ın yaşadığı işte şüpheler, paranoyalar ve kimin o cenazeyi kaçırdığına dair yaşadığı aslında bir süreci izliyoruz.
Son dönemde birçok karakter canlandırdınız. Bu sürece hazırlanmak zor olmuş. Dönem işi, şimdi yeni işiniz, şimdi de bu sinema filmi, komedi biraz daha değişik oldu.
Yani hı hı.
Dönem işinden oraya, şimdi oradan buraya. Zor oluyor mu? Nasıl hazırlanıyorsunuz bu süreçlere?
Yani ben 10 sene oldu işte başlayalı.
Neler yapıyorsunuz?
Hep böyle komedi de yaptım, dram yaptım.
Evet.
Hep böyle karışık türler yaptım aslında. Hiç böyle tek türde kalmamaya özen gösterdim. O yüzden hani çok zorlandım diyemem. Bir dönem işine hazırlanmak kadar zor bir şey değil tabii.
Evet.
Dönem işinde başka şeyler işte fiziksel olarak at, kılıç vesaire gibi şeylere hazırlandığınız için süreci daha uzun oluyor.
Evet.
Bunda biraz daha kafada, biraz daha masada, biraz daha zihinde bir şeyleri çözüyorsunuz. O yüzden hani çok zorlandım diyemem.
Ben mesela daha önce merak ediyorum. İzlediğiniz, takip ettiğiniz komedi işleri var mı? Hani hoşunuza giden sizin.
Yani işte en son Ölümlü Dünya ikincisi girdi.
Evet.
Çok yani ilki de çok güzeldi. Şimdi böyle aklımda olmayan şimdi şey olmuş olmasın. Şimdi ben birini söylerim sonra bunu daha çok seviyordum der, aklımda o kalır ama Ölümlü Dünya'yı çok beğeniyorum.
Yok.
Şimdi aklıma o geldi ilk yeni girdiği için.
Sinemada son zamanlarda bayağı bir hareketlendi. Beyaz perde hareketlendi.
Hı hı.
Bir duraklama dönemi vardı.
Evet.
Biliyorsunuz yapımcılar daha çok dijital tarafı seçiyordu.
Hı hı.
Şimdi rekabet kızıştı.
Valla işte pandemiden ötürü biraz alışkanlıklar değişti.
Biraz evet.
Biraz ekonomik koşullardan ötürü bir azalma oldu. İşte dijital taraf çok bir ara artıştaydı. Şimdi o biraz duruldu. Ve sinema bayağı şimdi gişeler artmaya başladı. İnsanlar tekrardan rağbet göstermeye başladı. Bu çok değerli. Çünkü sinema çok değerli.
Evet.
Umarız bu sene öyle iyi gider. İnsanlar gider filmleri izler.
İnşallah sizin böyle daha çok oynamayı sevdiğiniz, yani size geçen karakter bir rol var mı? Hani mesela dram, komedi, aksiyon, yani hepsinde maşallah varsınız ama hani size yakın, kendinize yakın hissettiğiniz komediyi mesela kendinize yakın hissediyor musunuz?
Ya hepsi yani komedisine bağlı. Bu biraz kara mizah bir film.
Evet.
O yüzden kendime yakın hissediyorum. Çünkü böyle üstüne basa basa böyle güldürme çabamız olmadan aslında uyarlanan bir senaryo. Bu tarz işleri çok seviyorum ama böyle tür tür ayırmıyorum da böyle okuduğum bir şeyde, okuduğum karakterde bana dokunan, beni cezbeden, işte kaşıyan bir şey gördüğüm zaman hoşuma gidiyor ve yapıyorum.
Peki var mı bir şey? Yok. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.